Arkadaşlar herkese sağlık, mutluluk, huzur dolu günler dilerim. Bugün yeni aldığımız makinayla gübre atıyoruz bağlarımıza. Ağaç arası gübre serpme makinesi gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Şimdi evet, gördüğünüz gibi bu şekilde atıyor arkadaşlar. Gübre, bu yıl gübre yeni aldık makinayı. Bu yıl gübremizi bununla atacağız. Bakalım İnşallah iyi olur. Ayarları falan iyice alışabilirsek <clears throat> bizim için rahat olacak. Kükürt de atıyor herhalde. Deneyeceğiz. Denedik gerçi de. Bak, gördüğünüz gibi gayet güzel. Herhalde bu şekilde gübre atarsa kükürt de atacaktır diye düşünüyorum. İkisini birlikte kullanmaya çalışacağız. İnşallah olur. Az bir şey kaldı. Ocak, Aralık ayının sonlarındayız artık. Ee, gübre, taban gübresi sekiz yirmi bir. Bahsetmiştim sizlere. Organomineral bir gübre almıştım. Şu anda onu atıyoruz, uyguluyoruz. Bakalım inşallah iyi olur bu yıl. Hedefimiz iyi olması tabii. Az bir şey kalmış arkadaşlar. Onu da atalım. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlık, mutluluk ve huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.